Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, halifelerin birincisi, sahabenin incisi, Kur'an'ın ifadesiyle ikinin ikincisi, Efendimizin kayınpederi, yâr-ı gâr, Sıddîkul Ekber, hicrette Efendimizin yol arkadaşı, Efendimizin arkasında namaz kıldığı iki kişiden biri, cennete ilk gireceklerden. Ahiretteki terazide Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ameli, bütün ümmetin amelinden daha ağır gelen kutlu sahabi. Onu hakkıyla anlatmaya kelimeler kafi gelmez. Risaletten önce de puta tapmamış nadir sahabilerden. Risaletten önce de Efendimizin çocukluk arkadaşı. 23 yıllık peygamberlik destanının hepsine şahit, birçok önemli sahabilerin imanına sebep olmuş, malını bu yolda sarf etmiş güzel insan. İslam'ın alkışlandığı günlerde değil, daha ilk günlerinden itibaren kor ateşi elinde tutmaktan daha acı olan günlerin adamıydı. Vahyi sıcağı sıcağına muhatap olmuşlardandı. Bir gün Efendimiz Kabe'de namaz kılmak istemişti. Müşrikler etrafında toplanmış, iğrenç hal ve hareket içerisinde Efendimiz'i çekiştirmeye başlamışlardı ki, uzaktan birisi çıka geldi. Müşriklere Rabbim Allah'tır dedi diye mi bir adamı öldüreceksiniz diyerek öne atılan kahramanın adıydı Hazreti Ebu Bekir. O gün o kadar darbe yemişti ki kan revan içerisinde bayılmıştı. Uyandığındaki ilk sözü Resulullah'ın akıbeti olmuştu. Miraç olayında müşrikler çok sevinmişlerdi. Bu akıl almaz olayı ifşa edersek yanındaki kişileri yeniden kazanabiliriz umuduyla Hazreti Ebu Bekir'in yanına geldiler.
Miraç hadisesini müşriklerden ilk defa duyan Ebu Bekir radıyallahu anh, bunu o mu söyledi diye sordu. Müşriklerin evet cevabına binaen o demişse doğrudur karşılığında bulundu. Müşrikler hayret etmişti. Ne yani şimdi sen buna inandın mı diye sorunca, bu ne ki? Ben onun daha akıl almaz olaylarına inanıyorum. Ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin semadan irtibatlı olduğuna inanıyorum demişti. Es-Sıddık ünvanını kazanmış eşsiz birisiydi. Evet, o Sıddık idi. O her konuda sadık idi. Daha hayattayken cennetle müjdelenen 10 kişiden biriydi. Malının hepsini gerçek sahibine, Allah'a verme noktasında arkasına dönüp bakmadan bugünün insanına ütopik gibi gelen gerçek hikayeleri karşısında hüzünlenmemek elde değildir. Tebük seferinde İslam ordusu Büyük Bizans'la savaşacaktı. Efendimiz arkadaşlarından orduyu teçhiz etmek için mallarından tasadduk etmelerini istemişti. Ebu Bekir malını Allah Resulüne teslim etmek için geldiğinde nübüvvet gözlüğüyle bakan Allah Resulü ailene ne bıraktın diye sorduğunda Allah ve Resulünü bıraktım diye verdiği cevap hayrete şayandı. Fedake ebi ve ümmi ya Resulallah, anam babam sana feda olsun ifadesi adeta Hazreti Ebu Bekir'de mana kazanmıştı. Tüccarlığıyla meşhur Hazreti Ebu Bekir, İslam'a girerken 40.000 dirhemi vardı. İslam'la şereflenerek yine tüccarlığını konuşturmuş, Müslüman köleleri satın alıp özgürleştirerek fani dünya malını ebedileştirecek sayısız işlere girişmişti. Efendimiz Medine'de Mescid-i Nebevi'yi inşa etmek için arazi satın almış, arazinin ücretini Hazreti Ebu Bekir ödeyerek sebep olan o işi yapmıştır hitabına muhatap olarak amel defterlerini hep açık bırakmıştı. Gençliğini, ömrünü İslam uğrunda harcamış bu kutlu sahabi bir gün sabah namazı sonrası bir kez daha üstünlüğü Allah Resulü tarafından tescillenecekti. Allah Resulü bugün kim sadaka verdi diye sorduğunda Ebu Bekir ben diye elini kaldırmıştı.
İkinci kez Allah Resulü bugün kim hasta ziyaretinde bulundu diye sorduğunda Ebu Bekir ben diye elini yine kaldırmıştı. Allah Resulü bugün bir Müslüman kardeşinin sıkıntısını gideren oldu mu diye sorduğunda üçüncü kez sadece Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Hazretleri elini kaldırarak ben diye cevap vermişti. Hazreti Ömer radıyallahu anh o kadar duygulanmıştı ki geçilemeyeceksin ya Ebu Bekir diye seslenmekten kendini alamamıştı. Bugün hepimizin sorumlu olduğu bu mükellefiyetler hususunda bizler de bugünün Ebu Bekirleri olmaya çalışmalıyız kardeşlerim. Evet, onların boyları çok uzun. Onlara kavuşmak mümkün değil belki. Lakin aynı sorumluluklardan mesulüz. Bugünün Ebu Bekirleri olmak ümidiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum.